Ya biz sosyal bir artık devlette değil, sosyal bir gezegende yaşıyoruz. Yani senin bugün bahsettiğin prekarya kavramı veya kitabın başında söylediğimiz bir toplum onun en alt tabakasındaki insanın huzuru kadar huzurludur noktası aslında çok önemli. Çünkü sen ne kadar e, zenginleşirsen zenginleş o toplumda ve siteleş, işte ne bileyim hani belli bir yerde yaşa, paranla işte git o çocuğunu en iyi özel okula gönder, hatta bir şey olduğu zaman hemen paranı yabancı bankaya yatır bilmem ne. E sen o toplumda yaşıyorsun. Senin çocuğun da sen de bir şekilde o toplumla kesişiyorsun ve o huzursuzluğu yaşayacaksın sürekli. Yani bunu sadece parayla bireysel olarak tek başına kendini rekabette görüp toplumla sıyrılmak aslında huzur, huzura kavuşmana yardım etmeyecek. Ve bunu tek devlet içerisinde, yani bir devleti, yani bir hükümeti sosyal devlet haline getirip, yani bir hükümetin o devleti sosyal devlet haline getirip tek başına kendini izole etmesi de bugün mümkün değil dünyanın içerisinden. Yani o yüzden sosyal gezegen vurgusu var ki bunu niye söylüyor? Ona bağlayacağım şimdi. Kanada'da, Almanya'da bu tip böyle sosyal devletin yüksek olduğu, kuvvetli olduğu yerlerde birçok insanın aslında biraz da böyle şikayet ettiği görülüyor. İşte vergi şeyi çok yüksek, buraya işte çok fazla insan alıyorsunuz dışarıdan falan. Ya iyi de senin o toplumun işte fırsat eşitliği olan o toplumda e, huzurun olduğu, herkesin düzgün maaş alabildiği, prekaryalaşmadığı olabildiğince tabii söylüyorum. Dolayısıyla hani huzurlu, stresli de olmadı. Çünkü okulda işte bir öğretmen mesela parasını alıyor ama mesela gidiyor bisikletle evine gidiyor, bir küçük bir bahçesi var. Yani o stresini atabildiği, onun da biraz yaşayabildiği bir toplum olduğunda, dolayısıyla daha huzurlu bir toplum olduğu için sen orada fırsat eşitliğinde sıyrılıp zengin olabiliyorsun. Ama bu aslında senin imzaladığın toplum sözleşmesinin bir getirisi. Fakat bunun bir götürüsü var. E senin bu sistemi tutabilmen için sen zenginleşebildiysen sen aslında o halka borçlusun onu. Yani o, o huzurlu, o huzur ortamına çok borçlusun. Dolayısıyla bunu, bu, yani bu kadar zenginleşeceksin, buna nemalanacaksın. Sonra yukarı bir pozisyon gelince ya bu vergiyi veriyoruz, bunlar burada yatıyorlar. İşte başka ülkelerdeki göçmenler buraya gelmesinler. Bunu, bunu diyeceksin. Bu çok büyük bir nankörlük ve bu aslında o sosyum, so, şey, toplum sözleşmesinin bir, bir bedeli. Yani sen o zengini yaşayabiliyorsan, oradan şey sıyrılabiliyorsan aslında o toplumda nepotizmin olmaması, faşizmin olmaması, işte ne bileyim bir diktatörün gelip belli bir zümreyle işbirliği yapıp seni dışlamaması, bunların olmadığı için sen onu yapabildin zaten ama bu çok unutuluyor.
Bu çok e, güzel bir şey e, zaten yakaladım. Bir de o şey toplum sözleşmesinin ihlalini zaten şeyde kullanıyor. Devletin refah devleti olarak biliyorsunuz işte e, John Locke, Jean-Jacques Rousseau, e, Thomas Hobbes, yani ilk, ilk başta Thomas Hobbes'un şeyiyle bir şeyi var. E, insanın hayatını koruması lazım, e, mal güvenliğini koruması lazım. Bununla ilgili e, eğitim, sağlık vesaire bir imkanları ver, vermesi lazımdı. Ama sosyal devletin aşınmasıyla ilgili ve küreselleşmenin çok artmasıyla beraber E, şu anda gördüğümüz üzere şey yok zaten. Ulus devlet e, bir şey kavramı zaten aşınıyor doğal olarak. Bunu sadece suni gündemlerle, popülist gündemlerle bir arada tutmaya çalışıyorlar. Ama ekonomik olarak ve neoliberalizm sürekli şunu söylüyor. E, özelleştirme ve tüketici temelli bir politikayla siz dışarı açılın. Ve ancak siz kendi hayatınızı iyileştirebilirsiniz bireysel olarak.
Ve bunun denmesi aslında sosyal devletin olmamasını ve sözleşmenin olmamasını, insanların temel devletten vaatte bulunmamasını sağlıyor diyor. Bu çok müthiş bir ayrım. Ve senin de e, makalenin sonunda da aslında oraya daha fazla girmesini de ben istiyordum. E, dediğin gibi artık e, küresel e, gezegenin bir sosyal devleti kurulması lazım. Çünkü ekonomi artık her yerde bağımlı hale geldi.
Evet.
İnsanlar birbiriyle küreselleşmeyle beraber bağımlı hale geldi. O zaman bunu aktif bir şekilde kullanıp uluslararası kurumların da, işte Avrupa Birliği'nin örnekleri de var orada, e, sahip çıkarak e, insanların genel refahını, bu artık bir gezegen yaşıyoruz, sadece bir bölgesi olarak bakamayız. E, çünkü e, seninle okuduğumuz makalelerde de vardı. İşte İngiltere gidiyor, bir şeylere destek veriyor. E, Suriye politikaları olabilir, başka şeyler olabilir.
Diktatör oluyor orada.
E, işte göçmenlerin ortaya çıkmasına neden olacak politikaları neden oluyor. E, sonra tekrar geldiği zaman bunlar ben ülkemde istemiyorum. Hayır, artık öyle bir e, yapıda yaşıyoruz ki sen istemesen de hem nüfus yoğunluğundan dolayı hem de küreselleşmeden dolayı o verdiğin zafiyet, zarar sana geri dönüyor.